Hepinize merhabalar. Yapacak lore videosu bulamayınca kendimi birazcık rehber videolarına sardım. Pazar günü Kick'te yayınlarımızda yaptığımız hesap inceleme yayınlarında eksiklerini gören arkadaşlar benden arada rehber videoları da gelse fena olmazdı gibisinden geri dönüşler yapmıştı. İçerikleri genişletmek açısından iyi bir fikir olabilir diye düşündüm ve şu an ilk karakter rehber videosu ile karşınızdayım. iki nokta dört güncellemesiyle birlikte Aero Erozyon karakterleri açısından bayağı kafa karışıklığı yaşandığını gördüm. Özellikle Aero Rover için. Geçtiğimiz aylarda aslında birçok kişi Aero Rover rehberi yapmıştı. Fakat maalesef artık bunlar birazcık eskide kaldı. Çünkü yeni güncelleme ile oyuna yeni setler ve yeni karakterler geldi. Sebeplerini göz atmadan önce Aero Rover'ı güzelce bir tanıyalım. Aero Rover şu anda oyunda sadece iki karakterini tetikleyebildiği Aero Erozyon durum etkisini veya kısaca debuff'ını güçlendiren veya diğer elementlerin debuff'ları uygulanmış ise bunları Aero Erozyon'a çeviren Sub D P S Healer bir karakterdir kendisi. Aero Rover bende yok, nasıl açarım sorusuna yanıt olarak yeni başlayan arkadaşlar için ana görevleri takip ederlerse Aero Rover'ı açabilirler. Kendisinin en iyi silahı ise ana görevlerden kazandığımız aynı zamanda Aero Rover'ın imza silahı olan Bloodpack Pillage kılıcı olacaktır. Yavaştan yeteneklerine geçelim. Kendisinin dört komboluk bir düz vuruş yeteneği var. Ağır saldırı yaptığı sırada ise kendisi rakibe doğru bir atılma gerçekleştiriyor. Combo yapmayı seven arkadaşlar için kullanışlı bir ağır saldırı şeması var. Örneğin ağır saldırı, düz vuruş, ağır saldırı, havadan saldırı ve havadan saldırı yaptıktan hemen sonra düz vuruş atmanız durumunda eğer forteniz dolu ise gelişmiş E skill'in stage birini kendisi tetikliyor. Tetiklenme sırasında karakter değiştirirseniz stage ikiyi kendisi otomatik atıyor. Rotasyonu hızlandırmak için gayet kullanışlı bazı kombolardan birisi bu. E yeteneğine gelecek olursak bizi iki farklı form karşılıyor. Birincisi ise birincisi rakibe doğru atılıp havalanırken ikincisi özel bir kesik atıyor. Bu özel kesik diğer elementler tarafından oluşturulmuş debuff yüklerini Aero Erozyona çevirebiliyor. Eğer Phoebe, Zani gibi karakterlerin yanında sadece healer olarak oynuyorsanız havadayken ikinci E yeteneğini atmamanızı tavsiye ederim. Fortesi ise Aero Rover'ın en yüksek hasar çarpanına sahip yeteneği olduğunu söyleyebiliriz. Yaptığınız düz vuruşlarıyla fortesini yenileyen Rover tamamen doldurduğunda E yeteneğini geliştiriyor. Bu gelişmiş E yeteneğinin ise yine iki farklı formu bulunuyor. Stage biri yani E'si ile küçük bir alanda hasar uyguluyor. Stage ikide ise alan büyükçe bir kılıç indiriyor ve Aero Rover'ın yapabileceği en yüksek hasarı çıkartıyor. Ulti yeteneğine gelecek olursak kendisi büyükçe bir alanda Aero hasarı vurup takımının canını büyük ölçüde yeniliyor. Intro skill'i ile alana girip birazcık forte yükü biriktiriyor ve Aero hasarı veriyor. Outro skill'ine gelecek olursak Aeolian Realm adında özel bir etki uyguluyor. Bu etki otuz saniye sürüyor ve düşmanda oluşturabileceğiniz maksimum Aero yükünü üç arttırıyor. En hızlı kombosu ise intro dört kere havada saldırı sonrası yere inip ağır saldırı, basit saldırı, ağır saldırı ile tekrar havaya çıkıp yeni düz vuruşları atıp yere indikten sonra forte'nin dolu ise ulti Echo, gelişmiş E stage biri atıp outro skill ile alandan çıkmak şeklinde oynanabiliyor. Stage ikiyi düşünmenize gerek yok. Zaten outro'yu attığınızda stage ikiyi otomatik kendisi atıyor. Fakat forte dolmadıysa bir iki düz vurup veya E skillini atıp üç kere yine basit saldırı yapıp yere inerek ulti Echo gelişmiş E stage bir outro şeklinde de oynayabilirsiniz. Skill seviyelerini yükseltmeye gelecek olursak Forte, ulti, E skill'i ve en son basit saldırı olarak geliştirebilirsiniz.
Eko setlerine gelecek olursak, eğer bir Aero Erozyon takımında oynuyorsanız kendisinin en iyi Eko seti Windward Pilgrimage setidir. Kendisinin dört costluk Eko'suna Crit Damage veya Rate, üç costlara Aero Damage, bir costlara Atak yüzdesi takarak setinizi oluşturabilirsiniz. Alt statlarda arayacağınız statlar ise Crit Rate, Crit Damage, Resonance Skill Damage, Atak yüzde ve enerji yenilemesidir. Fakat ben Cartethyia ile veya bir erozyon takımı ile oynamıyorum. Elimde de Verina veya Shorekeeper yok, bana healer lazım. Her takımda oynayabileceğim bir Echo seti istiyorum diyorsanız bu noktada kendisine Rejuvenating Glove seti de verebilirsiniz. Fakat şunu söylemeliyim ki Windward seti dışında bir set kasacaksanız, örneğin Moonlit veya Rejuvenating setlerinden birini verecekseniz maalesef kendisine verdiğiniz setler atak buff verdiğinden Cartethyia için maalesef bir etkisi olmayacaktır. İleride Aero Erozyon oynarım diyorsanız yeni Windward setinde de kendisinin can yenilemesi gayet yüksek. Gönül rahatlığıyla kasabilirsiniz. Bir setimiz daha var. Welkin seti. Maalesef Welkin seti kendisine en son verebileceğiniz setlerden olacaktır. Çünkü aynı Windward seti gibi sadece erozyon takımında oynanıyor ve karakteri sağladığı Aero Damage Windward setine oranla çok düşük. Bu noktada Windward seti ile çok çok daha fazla Rover bufflayarak dolaylı yoldan Aero Erozyon rotasyonunuzu bufflamanız sizin için daha iyi olacaktır. Eğer ben Aero Erozyon oynamayacağım, ben her takımda kullanabileceğim bir healer istiyorum diyorsanız kendisine Rejuvenating Glove seti verebilirsiniz. dört cost'a healing bonus veya atak yüzdesi, üç cost'lara atak yüzdesi veya enerji yenilemesi, bir cost'lara ise atak yüzdesi verebilirsiniz. Eğer enerji yenilemeniz düşük kaldığını düşünüyorsanız üç cost'ları enerji yenilemesiyle değiştirmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Rejuvenating seti için alt statlarda genel olarak atak yüzdesi ve enerji yenilemesi arıyoruz. Sadece can yenilemesin, biraz da vursun istiyorsanız crit rate veya crit damage da çıkarmanız sizin için asla problem olmayacaktır. Aero Rover'ın artıları ve eksilerine şöyle bir bakalım. Diğer bir debuff'ları Aero Erozyon haline çevirebiliyor. Mid-air yani havadayken yaptığı saldırı ile yüksek can yenileyebiliyor. Resonance Liberation yani ulti atarak tüm takımına çok yüksek derecede can verebiliyor. Quick Swap ile birlikte oynanabiliyor ve kendisi iyi hasara sahip bir sub D P S. Eksilerine gelecek olursak, Mid-air durumundayken dodge'lama kıtlığı yaşayabiliyor bazen. Diğer element buff'ları da erozyona çevirse de maalesef oyunda şu anlık fazla debuff karakteri olmamasından kaynaklı bir işe yaramayan bir yeteneğe sahip. Bunu eksi olarak değil de nötr olarak değerlendirebiliriz aslında. Yeni yama ile değişen Echo seti ile birlikte boşa kasılan ekolar can sıkabiliyor. Echo seti maalesef yeni yama ile birlikte değişmiş durumda. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Eğer aklınızda kalmış sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince bütün yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.